Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GMod Nextbot'lardan kaçtığımız şeye devam ediyoruz ama bugün farklı bir haritadan devam ediyoruz. Evet, bugün bu haritada oynayalım dedim. Hep backrooms hep backrooms olmaz diye. Galiba oyunun sesi bir tık fazla. Sanki bir tık. Bir dakika. Tamamdır, hallettim. Şu an çok daha iyi. Bugün Nextbot'lardan kaçacağımız oyuna devam edeceğiz. Umarım eğlenirsiniz, beğenirsiniz. Beğenirseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi ben şu Nextbot'ları koyup hemen devam edelim. Tamam, şimdi bunları koydum koyma. Ya bir salım, galiba çıkıl yapmam lazım. Hemen halledeyim şunu ya. Ya Allah. Oğlum bir sal beni. Bir adam koymaya çalışıyoruz. Bir video çekeceğiz, bir dur ya. Bak işte. Allah, tamamdır, hallettim. Şimdi kaçmaya başlayayım. Kafama indi ama. Ama kafama indi ama, gördünüz. Hızımı arttırdım, şu an çok iyi oldu. Uhu. Vallahi yanlışlıkla düştüm. Şu hale bak. Aa, ne oldu, yetişemiyorsunuz mu artık? Haha. Oo, shitpost. Shitpost her şeyden var. Tiplere bak. Kumena Westa. Uhu. Hop aranızdan. Hadi bay bay. Bay bay. Sen ne geziyorsun burada? Siz ne geziyorsunuz burada? Bizim Abdülhamit yok mu ya? Aa, Abdülhamit'i göremiyorum ama. Burada mısın Abdülhamit? Aa, burada ya. Oh! Tamam. Ne oldu lan? Yarın altına girdim. <laughs> Abdülhamit'ten biraz ekleyeceğim ya. Abdülhamit iyi ya. Koy bir tane. Koy bir tane daha. Bir tane daha. Aa, bir tane daha benden olsun. İşte bu ya Abdülhamit. Siz ne yapıyorsunuz burada? Bunlar bir tık kolay oluyor sanki bu hızdayken. Hızımı biraz düşürsem mi? Biraz düşürelim. Şöyle 620 olsun. Bence bu kafidir. Bence bu kafidir. Bence bu çok kafi. Çık yukarı. Biraz daha düşebilir gibi. Allah aşkına normali zaten 500. Tam 550 yapalım. 50 arttırdım sadece.
O! Önüme ışınlandı. Sakin ol. Sakin ol evlat. Sakin ol evlat. Sakin olun. Abdülhamit abim ne yapıyorsun sen ya? Hu. Hu. Tamam tamam tamam, kaçtım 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 kaçtım. Tamam tamam. Rahatta kal, rahatta kal. Ha, bunlar bana hiçbir şey yapamaz ya. Bunlar kolay bunlar ya. Hiçbir şey yapamazlar. Aşırı basitler. Ya bunlardan kaçamayanlar var. Onlar nasıl kaçamıyor anlamış değilim. Yani bunlardan nasıl kaçamıyorsun ya? Allah aşkına şunlara baksana yani. Sadece space'e basıyorum, W'ye basıyorum, o kadar. Bu kadar. Yani başka hiçbir şey yapmıyorum. Bir de mouse hareket ettiriyorum. Ve bundan kaçamıyorlar. Çok basit ya. Yani şöyle mesela. Şöyle de yaparım. Oh, oh, dur, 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 dur. Ya kolaysınız siz, kolaysınız. Bana mı yetişeceksin? Kolaysınız. Bak buradan içeri girdim. Bakın buradan çıktım. Hop buradan aşağı indim. Oo, bak şerefsizler zeki. Hızımı biraz düşüreceğim. Yine çok rahat kaçılıyor çünkü. Ankara Messi durur musun? Şöyle 525 yapalım. Yanlışlıkla suya girdim. Önüme çıkacak. Oh, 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 oh. Git buradan. O köpek neredeydi? Köpek nasıl öldürdü beni ya? Bu neyden dolayı acaba? Step size'ından dolayı mı? Mesela bunu şöyle yapsam. Ne değişti şimdi bunda? Daha mı yüksek? Al işte yine suya düştük. Hayır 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 hayır. Şu an bu şekilde zıplıyorum. Bunu düşürdüm. Aynı zıplıyorum. Ne değişiyor anlamadım ki. Jump power'ı fulllersem ne olur? Oo, uçuyorum lan. Üstlerinden zıplayabilir miyim? Bir dakika. Aa, zıplıyorum. Woohoo! Woohoo! Woo! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Dur, koşma hızını arttıracağım. Heh. Woohoo! Gel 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 gel. Woohoo! Aa! Woohoo! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Geliyor, geliyor, geliyor. Yuhuu! Geliyor, geliyor, geliyor. Woohoo! Aa, onlar da zıplıyor. Tekrar, tekrar da. Woohoo! <laughs> Yine, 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 yine. Hoppa! Al işte.
Peki hepsini fullesem buradakilerin. Fulle şunu da. Şunu da fulle. Tamam. Ne oldu şimdi? Çüş! Nereye kadar uçtum lan? Çok uçtum. Çıkamıyorum. Gel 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 gel. Uhu. Tamam tamam, düzelteceğim şimdi. <laughs> Düzelteceğim, bir dakika. Beni rahat bırakın. Bir rahat bırakın beni 2 dakika. Tamam, buradan gelin. Ben şuraya çıkayım. Tamamdır. Tamamdır değil. Şuraya çıkacağım. Evet evet, oraya çıkayım. Rahat rahat orada hallederim. Değil mi? Giga abi. Çıka. Havada vurdu. Tamam. Jump power. Şöyle. Dur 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 dur. <laughs> Ay, içlerine düştüm tam da ya. Bazıları jump scare atıyor ha. Direkt çat diye bir anda karşıma ışınlanıyor. Hepsi burada ne geziyor ya? Tamam. Ne oluyor lan? İçlerinden geçiyorum. Aha, hile belli oldu. Al işte, hileyi belli ettik. Koşma hızımız yüksekte kalsın. Jump power'ı düşürdük. Bunun şey, koşma hızı yüksekte kalmasın. Yetişemiyorlar. Yüze çekme. Yanlış yaptım. Lütfen bırakın beni. Heh. Ya speed yüzünden. Hep speed yüzünden. Merhaba. Merhabalar. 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 Ben şuradan gidebilir miyim? Hop. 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 Beni salın. Koşma hızını düşürmem lazım biraz. Tamam. Evet. Şu an çok kafi. Şu an kolay kolay öldüremiyorlar. O zaman ne yapabilirim? O zaman 3 defa daha öldürsem video bitiyor. Az tutalım ki. 5 falan diyecektim de. Kolay öldüremiyorlar. 3 defa öldüğüm anda çat video bitecek. Bak arkadan geliyor. Ha, tek sen zekisin değil mi? Sıkıştım. Sıkıştım. Galiba öldük.
Bak bak bak. Pantolonunda sincap var. Hadi bay bay. Bak direkt oraya geliyorlar. Oraya atlayacağım biliyorlar. Bak zekisiniz ha, zekisiniz. Siz çok zekisiniz değil mi? Kumbalala kumbalala. Hadi bay bay. Ben şuradan gidebilir miyim? Bum bum. Ama arkacılık olmaz. Arkacılık kabul etmiyorum. İki tane kaldı. Hop geri geri bunny. Aslında bunny açsam çok daha iyi olur gibi de. Dur. Merhaba. <laughs> Merhaba. Merhaba. Bir kaldı. <laughs> Suya düşmeseydim iyiydi. Tamam, hepsi oradayken ben şu tarafa doğru gideyim. Bak. Bak bu küçük gözüküyor aslında bu ama. Tamam. Kaçabiliyormuşuz. Bazıları küçük gözüküyor. Aptalım ben. Yani cidden aptalım. Nasıl düşüp duruyorum sürekli aynı yere ya? Neyse ne diyordum? Ha, bazıları küçük gözüküyor ama 5 metre ötesinden öldürüyor.